Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle harika, muhteşem bir modelle karşınızdayım. Bu modeli gördükten sonra emin hepiniz de e, yapmak isteyeceksiniz ve beğeneceksiniz. Bu modeli istediğiniz iple, istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben ön hazırlığımı şöyle gri simli iple yaptığım için tekrar ipim az kaldığı halde bu iple devam edeceğim. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabileceğiniz muhteşem, çok güzel, kolay ama şöyle gerçekten özellikle şöyle etol şallar için, yelekler için ideal bir model diyorum. Bu modeli isterseniz iki sıralı iki model olarak da şöyle ara danteller, pikelere de yapabileceğiniz muhteşem bir model. Dantellere de çok uygun ve çok da güzel bir model. Hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve zincirle başlayacağım. Şöyle hemen zincirlerime başlıyorum sevgili dostlar. Ben zincirlerimi çekerken eğer siz de kanalıma yeni gelmişsiniz ve bir baktınız hala abone değilseniz sizden ricam destek amaçlı şu abone tuşuna basalım ve destek olalım. Şimdi abone olduktan sonra eğer modelde merak ediyorsanız zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben video veya model yüklediğimde siz de aniden haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şimdi model anlatımı için zincirlerimi çektim. Hemen dördüncü zincire batıyorum. Kısa bir model çekeceğim çünkü ön hazırlığımı geniş parça üzerine yaptım. Burada da sadece model anlatacağım. Hemen e, bir de model e, ön hazırlığımda da şöyle lastiğimi e, e, sık iğne lastiğimi yaptım. Siz de dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabileceğiniz, e, isterseniz zincirin üzerine, isterseniz sık iğnenin üzerine yapabileceğiniz çok güzel, muhteşem bir e, model yapabilirsiniz bu şekilde. Hemen şöyle trabzan sıramı da şöyle hızlıca tamamlayayım. Evet, videolarımı da izliyorsanız sizden ricam, siz de beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hemen şöyle hızlıca evet trabzanlarımı hızlıca tamamladım hanımlar. Evet. Şimdi bu şekilde trabzanlarımı tamamladım. Şöyle dört zincirimi çektim, ipimi doladım. Hemen yan yana iki tane şöyle trabzan yaptım. Şimdi ipimi doluyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört.
Şöyle bu şekilde bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. İki zincir çekiyorum ve bu şekilde ipimi tutuyorum. Bakın trabzanın etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde dokuz tane ilmeğimi tamamladım. Şimdi tekrar ipimi doluyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. Hemen bir trabzan daha yaptım. İki zincirimi çektim. Ve şöyle ipimi buradan tutuyorum. Tekrar trabzanın etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde ilmeklerimi tığın üzerine hemen tek seferde kapattım. Tekrar ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci boşluğa batıyorum. Şöyle uzun bir trabzan yapıyorum. Hemen şöyle iki zincirimi çektim ve tekrar trabzanın şöyle beline dokuz da dokuz tane ilmek doluyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle tek seferde kapattım. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar iki zincirimi çektim ve tekrar trabzanın etrafına şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen şöyle tek seferde kapattım. İpimi doluyorum. Hemen şöyle dördüncü boşluğa batarak tekrar bir trabzan yapıyorum. Hemen etrafına dokuz defa doluyorum. Hemen bu şekilde buradaki şöyle trabzanın etrafını da şöyle dokuz defa ilmek toplayıp geliyorum.
Evet, trabzanın etrafına şöyle ilmeği doldurdum ve hemen ikinci ilmeği de bakın aynı yere şöyle aynı yere yapıyorum ve iki zincir çekiyorum. Tekrar şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar kapatıp hemen sona doğru şöyle bir ve iki tane ilmek, iki tane trabzan yapıyorum hanımlar. Bakın modelimin ilk sırası bu şekilde. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen şöyle kenar trabzanı yapıyorum. Şu kenar trabzanı dilediğiniz kadar genişte yapabilirsiniz hanımlar. Hemen şöyle ipimi doladım ve bakın şu araya batıyorum. Hemen bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. İpimi buradan tutuyorum ve trabzanın etrafına beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen tek seferde şöyle hemen tığımı tekrar takıyorum. Ve tek seferde kapatıp ipimi doladım. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. Hemen iki zincirimi çektim ve trabzanın şöyle etrafına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve tek seferde kapattım. Bakın modelimiz her sırada kendini tekrarlıyor. İpimi doladım. Bakın iki modelimin arasındaki boşluğa batıyorum. Hemen bir trabzan yaptım. İki zincirimi çekiyorum ve tekrar bir, iki, üç, dört, şöyle buradaki ipimi de alayım. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen şöyle tek seferde kapattım. İpimi tekrar bakın aynı yere dolayacağım. Ve model zaten bu şekilde tek sıra bir model. Her sırada model kendini tekrarlıyor. Bakın kolay bir model, dediğim gibi çok güzel, şöyle değişik bir model. Şimdi ön hazırlığımı sizinle paylaşayım. Bakın şöyle muhteşem bir model. Her sırada kendini tekrarlıyor.
Evet, midye modeli bu şekilde size detaylı bir şekilde bakın. Size göstereyim hanımlar. Dediğim gibi bakın şöyle sık iğne lastiğimi de yaptım. Hem model ağır gösteriyor hem de bakın şöyle bambaşka bir model oluyor. Evet. Dediğim gibi isterseniz etol şallarda, isterseniz yeleklerde, isterseniz şöyle ara dantellerde de yapabileceğiniz gerçekten çok güzel, hoş bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Kolay ama gösterişli modellerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Şöyle fazla detay gerektirmiyor. Sadece her sırada model, model kendini tekrarlıyor. Evet. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum.